Sevgili öğrenciler merhaba. Ben matematik öğretmeni Burhan Omrak. 7. sınıf derslerimize orantı ile devam ediyoruz. Geçen dersimizden de hatırladığınız gibi öncelikle oranın tanımını vermiştik. Neydi oran? A ve B iki çokluk olmak üzere A'nın B'ye oranı A'nın B'ye bölümü şeklinde gösteriliyordu. Aynı şekilde B'nin A'ya oranı ise B bölü A şeklinde gösteriliyordu. Bunun dışında A ile A bölü B ile C bölü D eşitliğine ise orantı adını vermiştik. Orantıda ifadelerin içler çarpımının dışlar çarpımına, yani diğer bir ismiyle çapraz çarpımlarının birbirine eşit olduğunu öğrenmiştik. Bu dersimizde ise öncelikle doğru orantı ile ilgili bir iki soru çözerek daha sonra ters orantıyı vereceğiz. Sorumuzda Sıla'nın parasının Nergiz'in parasına oranı 3 bölü 5, Nergiz'in parasının Beyza'nın parasına oranı 4 bölü 3 şeklindedir. Üçünün paraları toplamı 188 lira olduğuna göre Nergiz'in parasını bulunuz diyor. Öncelikle verilenlere baktığımızda Sıla'nın Nergiz'e oranı para anlamında 3 bölü 5, aynı şekilde Nergiz'in Beyza'ya oranı para cinsinden 4 bölü 3 oranlarıyla verilmiştir. Burada üçünü aynı anda oranlayabilmek için aynı olan kişilerin veya aynı olan nesnelerin karşılarındaki ifadelerin aynı olması gerekiyor. Ben burada her ikisini de genişletirsem Sıla bölü Nergiz oranı 3 bölü 5 iken aynı şekilde Nergiz bölü Beyza'yı 4 bölü 3'ten aldığımızda hem 5'in hem de 4'ün oranları için eşit olabilmesi ben de 20'ye genişletmemi gerektiriyor. Burada 3 bölü 5 ifadesini hem payını hem de paydasını 4 ile genişlettiğimde 12 bölü 20 ifadesini görürken ikinci ifadenin hem payını hem de paydasını 5 ile genişlettiğimde 20 bölü 15 ifadesini görüyoruz. Üçünü aynı anda oranladığımda Sıla'ya karşılık gelen 12K, Nergiz'e karşılık gelen 20K, aynı şekilde Nergiz 20K iken Beyza da 15K'yı göstermektedir. Şimdi sorumuza geldiğimizde bu üçünün toplamının 188 lira olduğunu gösteriyor. Ben 3 ifadeyi birden topladığımda 47K ifadesini görüyorum. 47K 188'e eşit olduğuna göre her iki tarafı 47 ile sadeleştirdiğimde K'nın 4 olduğunu görüyorum. Bizden Nergiz'in parasını istemiş. Nergiz'e biz 20K demiştik. K yerine 4 yazar isek 20 çarpı 4'ten Nergiz'in parasının 80 lira olduğunu görüyoruz. Bir diğer sorumuzda ise bir üçgenin iç açıları 3, 4 ve 5 sayıları ile orantılıdır. Bir üçgen çizdiğimizde açıların 3, 4 ve 5 ile orantılı olması bunların 3K, 4K ve 5K olarak adlandırılması anlamına geliyor. Burada birinci açıya 3K, ikinci açıya 4K ve üçüncü açıya 5K dediğimizde üçünün toplamı üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olmasından dolayı 3K artı 4K artı 5K'nın 180'e eşit olmasını gerektiriyor. 3K artı 4K artı 5K ifadesi 12K olduğundan 12K eşittir 180. Her iki tarafı 12 ile sadeleştirdiğimde K eşittir 15 sayısını görüyoruz. Bu üçgenin iç açıların ölçülerini bulunuz demiş. K'yı 15 bulduğuma göre 3K olarak adlandırdığım açı 3 çarpı 15 yani 45. 4K olarak adlandırdığım açı 4 çarpı 15 yani 60. 5K olarak adlandırdığım açı ise 5 çarpı 15 75 dereceye denk geliyor.
Şimdi ters orantının ne olduğuna bakalım. Ters orantı iki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa veya tam tersi de olabilir. Biri azalırken diğeri aynı oranda artıyorsa bu çokluklar ters orantılı olabilir. Örneğin ne olabilir? Örneğin 6 işçinin 10 günde bitirdiği bir duvarı veya bir işi 12 işçi 5 günde bitirir. Örneğimize baktığımızda işçi sayısı 2 katına çıkarken bu işi bitirme süreleri işçi sayısının fazlalığından dolayı daha erken olacağından 2 kat daha erken bitmiş oluyor. İşçi sayısı artarken zaman kavramı azaldığından dolayı ters orantı olmuş oluyor. Sorumuzda yukarıdaki tabloda özdeş musluklar ve aynı havuzu doldurma süreleri verilmiştir. Buna göre tablodaki çoklukların ters orantı oluşturup oluşturmadığına bakalım. Öncelikle musluk sayısına bir bakıyoruz. Önce 2 katını, sonra 3 katını, sonra da 4 katını almış. Musluk sayıları aynı oranda artarken bunların havuzu doldurma süreleri 2 muslukta yarıya düşerken 3 muslukta 3'te birine, 4 muslukta 4'te birine düşüyor. Gördüğünüz gibi musluk sayıları aynı oranda artarken süre yani zaman, havuzu doldurma süreleri aynı oranda azalmıştır. Biri artarken diğeri azaldığı için bu iki ifade ters orantılı olur. Ters orantı sorularında aynı tür veriler alt alta yazılarak karşılıklı çarpımlarının eşitliğini kullanacağız. Bunu özellikle problemlerde A ve B aynı türden, C ve D aynı türden ifadeler olmak üzere herhangi biri artarken diğeri azalıyorsa, burada ters orantı olarak adlandırdığımda karşılıklı çarpımlar birbirine eşit olacak. Aynı şekilde bir A sayısı B sayısı ile ters orantılı olduğunda, diğer dersimizden de görmüştük, K sabiti olmak üzere, K sabit bir sayı olmak üzere A'yı K bölü B şeklinde de adlandırabilirim. Şimdi sorularda baktığımızda ise X ile Y sayıları ters orantılı iki sayı olmak üzere X ve Y sayılarını yazdığımızda birinci sayı yani X sayısı 6 iken Y'nin 9 olduğunu görüyoruz. İkinci durumda ise X'in 18 olduğu yerde Y'nin kaç olduğunu istiyor. Burada baktığımızda ters orantı olduğu için burası artarken X'in arttığı yerde Y'nin azalması gerekiyor. Ters orantı olarak adlandırdığım durumda 6 ile 9'un çarpımı 18 ile Y'nin çarpımına eşit olmuş oluyor. Burada her iki tarafı da 6 ile sadeleştirdiğimde 1 ve 3 sayılarını görürken 9 eşittir 3y ifadesinde her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde y eşittir 3 sonucunu görüyoruz. Yani 6, x 6 iken y 9 olduğunda x 3 katı olurken y 3'te 1 ifadesi olan 3 sayısını gösteriyor. Bir diğer sorumuzda ise 20 kişilik bir izci kampında herkese günlük aynı miktarda yetecek yiyecek verilmektedir. 15 kişiye 16 gün yetecek olan yiyecekler kamptaki bütün izcilere kaç gün yetecektir? 15 kişiye 16 gün yetecek yemeğimiz varken 20 kişiye kaç gün yetecek yemeğimiz vardır? Burada kişi sayısı artarken insanların tüketeceği yemeğin günlere dağılımı daha çok azalacağından birinci ifade artar iken ikinci ifade azalacaktır. Burada ters orantı ifadesi söz konusu olduğundan karşılıklı çarpımlar birbirine eşittir. 15 ile 16'nın çarpımı 20 ile x'in çarpımına eşittir. Sol tarafta 15 ile 16'nın çarpımı 240. Sağ tarafta 20 ile x'in çarpımını 20x olarak adlandırabiliriz. Her iki tarafı da 20 ile böldüğümüzde x sayısı 240'ın 20'ye bölümü olan 12 olarak adlandırılacaktır. Dolayısıyla 15 kişiye 16 gün yetecek olan yiyecek sayısı 20 kişiye 12 gün yetecektir.
Başka bir soruda ise bir musluk boş bir havuzu 20 saatte doldurmaktadır. Musluğun akış hızı 4 katına çıkarılırsa aynı havuzu kaç saatte dolduracaktır? Musluk sayısını ve dolduracağı zamanı yazdığımızda aynı birimler alt alta olmak üzere bir musluğun 20 saatte doldurduğu havuzu 4 katına çıkararak, yani 4 musluğun ne kadar sürede dolduracağına bakacağız. Bir musluk 20 saatte doldururken 4 musluk daha az bir sürede doldurup bitirecektir. Burada musluk sayısı artarken dolduracağı zaman ise azalacaktır. Biri artarken diğeri azaldığı için ters orantı söz konusudur. 1 çarpı 20'nin karşılığı 4x'e gelecektir. Bundan dolayı her iki tarafı 4'e böldüğümüzde x 5 saat ifadesi karşımıza çıkmaktadır. Aynı şekilde bir musluk 20 saat iken 4 katı olduğunda bunun da 4 kat azalması gerektiği için 20'nin 4'e bölümü olan 5 saatte dolduracaktır. Aynı nitelikte olan 6 işçinin 15 günde bitirebildiği bir işi 9 günde bitirebilmek için kaç işçiye daha ihtiyaç vardır? Aynı nitelikteki 6 işçi bir işi 15 günde bitirebilmektedir. Bu işin 9 günde bitebilmesi için benim işçi sayımı arttırmam gerekiyor. İşçi sayısını arttırırken zamanın azalmasından dolayı ters orantı ve karşılıklı çarpımlara gidiyoruz. 6 çarpı 15'in 9 çarpı x'e eşit olmasından 6 ile 15'in çarpımı 90, 9 ile x'in çarpımını 9x olarak adlandırıyoruz. Her iki tarafı da 9'a böldüğümüzde x'i 90 bölü 9'dan 10 olarak bulabiliyoruz. Yani 10 işçi ile 9 günde bitirilebiliyor. Tabi sorumuzda dikkat etmemiz gereken kaç işçiye daha ihtiyacı olduğuydu. Başlangıçta 6 işçim vardı. 10 işçiye ihtiyacım olduğuna göre 10 eksi 6'dan 4 işçiye daha ihtiyacım olmaktadır. Dolayısıyla cevabımız 4'tür.
Genel olarak tekrarlayacak olursak, doğru orantı ile ters orantı arasındaki farklara baktığımızda doğru orantıda iki çokluktan biri artarken diğeri de artıyor veya biri azalırken diğeri de azalıyordur. Ters orantıda ise biri artarken diğeri azalıyor. Aynı şekilde biri azalırken diğeri artıyordur. Doğru orantıda bir A sayısı B ile doğru orantılı olduğunda A'yı K cinsinden yazdığımızda B çarpı K, A sayısı B sayısı ile ters orantılı olduğu durumda K sabitini A eşittir K bölü B şeklinde yazabiliyoruz. Aynı durum problemlerde ise aynı tür veriler alt alta yazıldığında doğru orantı için çapraz çarpımlar, yani A çarpı D'nin B çarpı C'ye eşitliği, ters orantıda ise aynı tür ifadeler A ile B, C ile D olmak üzere ters orantı durumunda karşılıklı çarpımlar birbirine eşit olmaktadır. Bu şekilde iki orantı arasındaki farkları ve benzerlikleri görmüş olduk. Şimdi ikisini beraber kullanacağımız bir soruyla devam edelim. A artı 1 sayısı B eksi 2 ile doğru, C ile de ters orantılıdır. Şimdi ayrı ayrı düşündüğümde A artı 1'in K sabiti olmak üzere K çarpı B eksi 2 yazıldığında A artı 1'in B eksi 2 ile doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Aynı A artı 1 sayısı C ile de ters orantılıdır. Şimdi bu iki ifadeyi aynı eşitlik üzerinde düşünürsek A artı 1 sayısı aynı K sabiti için B eksi 2 ile doğru, C ile ters orantılıdır. Bu tür sorularda mutlaka K sabitini bulacağımız şekilde öncelikle bilinmeyenlerin verildiği bir denklem vardır. A eşittir 5 için, A eşittir 5 için B eşittir 4, C eşittir 1 ifadesini kullanmış. Şimdi bunları yerine yazarak ben buradaki K sabitimi bulacağım. A'ya 5 dediğimize göre 5 artı 1'den 6. K'yı bilmiyordum zaten. 4 eksi 2'den 2 bölü 1 ifadesinden K'nın 3 olduğunu buluyorum. Daha sonra ise aynı ifadede A artı 1 sayısının K çarpı B eksi 2 bölü C orantısında A'nın 11 olduğu durumda B'nin 6 olduğunu söylüyor. Yerlerine yazdığımda 11 artı 1'den 12. Bir önceki durumda K sabitini 3 bulmuştuk. 3 çarpı B eksi 2 ifadesinde 4 bölü C ifadesini istiyor. Burada iki orantı olduğundan bu orantıyı bulabilmek için çapraz çarpımlara gittiğimizde 12 çarpı C'nin 3 çarpı 4'e eşit olduğunu görüyoruz. Yani 12C eşittir 12'dir. Her iki tarafı da 12 ile sadeleştirdiğimizde C eşittir 1 değerini buluyoruz. Bugünlük dersimiz burada bitiyor. Diğer derslerde görüşmek üzere. İyi günler.